Terror hikayesi. Her şey birkaç yıl önce başladı. Her da herkes gibi sıradan biriydi. O da herkes gibi madeni gider ve ağaç keserdi. Noç onun en iyi arkadaşıydı. Noch ile çok iyi zaman geçirirdi. Her ikisi de iyi arkadaşlar. Ama bir gün başlarına kötü bir şey geldi. Notch ve Herobrine madene inmişti. Ve Notch her zamanki gibi maden ararken Herobrine sıkıcı bir şekilde kenarda oturuyordu. Ve Herobrine bir elmas gördü. O sırada Notch'un kazdığı madenden bir Creeper çıkayım. Notch canını kurtarmaya çalışırken arkadaşını orada bıraktı. Ve Herobrine Noc'u Pero mezarını yapmıştı. Ve onu terk etmişti. Aradan yıllar geçti. Bir gece Hero geri döndü ve Steve'in peşine düştü. Artık City'ye e rahat vermeyecekti sensitif çok korkmaya başlamıştı. Sidiv ormana doğru kaçmaya başlamıştı ve çıkmaz yola düştü. Herobrine Steve'in tam arkasındaydı. ...sızlayacaktım. Tam her şey bitti derken... ...Noach... ...çıkar Ve eski dostunu... ...kılıcıyla öldürmek zorunda kaldım. Peki, Herobrine'a ne oldu? Gerisine siz karar verin.